Bugün on üç Aralık yılın iki bin yirmi dört. Gazze'ye karşı bu korkunç soykırım dört yüz otuz günden fazla devam ederken halkımız artık ölüm, yıkım, sürgün ve açlık içinde yaşıyor. Maalesef Gazze'deki yerinden edilmiş insanlar sadece hayatta kalabilmek için mücadelesi veriyor. Su ve yemek gibi temel ihtiyaçlar artık zor bulunuyor ve bu bir gerçek. Ama bizim en zor anlarımızda siz bize gelip umut oluyorsunuz ve yardım elini uzatıyorsunuz. Umut Kervanı Vakfı'nın sunduğu bu sıcak yemek desteğiyle her gün binlerce insana sıcak yemek sağlayabiliyor. Bu insanların adına sizlere teşekkür ediyoruz ve her daim bu desteğinizi devam diliyoruz. Umut Kervanı Vakfı'nın ve sıcak yemek projesinde yer alan, destekleyen tüm hayırseverlerine ve destekçilerine en derin teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah bu emeklerinizi bereketlendirsin, rızklarınızı artırsın. Allah sizden razı olsun. Her daim sizlere sağlık ve huzur diliyoruz. Teşekkür ediyorum.